Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle kahvaltı menüsü hazırlayacağız. Kahvaltı menümüzde e, mısır unlu patates kızartması ve tava böreği yapacağız. E, hemen başlayalım isterseniz.
Evet arkadaşlar, buyurun başlayalım. Ee, üç tane patatesimiz var. Bir soğanımız var. Ee, çay bardağı mısır unumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Ee, patateslerimizi cips şeklinde doğrayacağız arkadaşlar. İnce ince cips gibi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimizi cips gibi ince ince kesmeye çalıştık. Ee, sıra soğanlarda. Soğanlarımızı da kesiyoruz. Evet arkadaşlar, soğan kesimimiz de bitti. Şimdi soğanlarımızı ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Ve karıştıracağız. Beklemeye bırakacağız on dakika. Patates ve soğanlarımızı on dakika kadar tuzda beklettik. Şimdi sıkma işlemini yapıp geçiyoruz. Ve kabımıza alıyoruz. Sıkma işlemimiz şu anda bitti. Mısır unumuzu ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimizi mısır unuyla karıştırdık. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Şimdi yağımızı ekledik. Birazcık da tereyağı ekleyelim lezzet versin diye. Evet arkadaşlar, yağımız da kızardı bu arada. Patateslerimizi de ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tava böreği yapımımıza geçelim isterseniz. Şimdi burada e, sosumuz için şöyle bir su bardağı sütümüz var.
İç sosu için arkadaşlar bu. Şöyle bir su bardağı süt. Bunu ben göz kararı koyacağım ama yarım çay bardağı yağ koyabilirsiniz siz. Bunları karıştıralım. İç malzememiz bu kadar. Yarım kalıp kadar peynirimiz var. Bunları böyle ufak ufak içerisine dideceğiz. üç tane yufka için yarım kalıp peynir yeterli geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu da kenara alalım. Şimdi bu tarifi de ben teyzemden öğrenmiştim. Onu da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bir tane yufkayı böyle gelişi güzel açıyoruz. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Şu görüntüde olacak. Yani e, katlıyoruz diyelim. Şöyle bir içli dışlı katlanıyor. Tabii bunun aralarına sütümüzden, sosumuzdan gezdiriyoruz. Yumuşak ve lezzetli olması için. Bunu devam etmeden önce burada şu kadar, şöyle göstereyim. Bunun yarısı kadar tavamıza yağ alıyoruz arkadaşlar. Bu burada eriye dursun çünkü birazdan böreğimizi atacağız. Devam ediyorum. Şimdi peynirimizi koyalım. Ben bunu peynirli yaptım. Ee, teyzemden böyle görmüştüm. Daha farklı şeylerle de yapılabilir. Patates, ıspanak, isteğe bağlı. Bir de sosis sucuk, kaşarlı da yapılabilir. Ben kaşarlısını da birazdan yapacağım sizler için. Devam ediyorum. Bir tane de fazla yufkadan şöyle ufalayıp şu etrafını kapatıyoruz. Peynirlerimiz dışarı çıkmasın. Şöyle. Şimdi tekrar sosumuzdan biraz koyalım. Çok basit, hafta sonu kahvaltıları için çok güzel oluyor. Şimdi buradan biraz şu taraftan böyle kıvırıyorum. Kapatmak için bir de buradan fazla olan yufkalarımızı da böyle kapatıp şekil veriyoruz. Ve birazdan bunu tavamıza alacağız. Evet. Bunu da böyle kendi tavanızın boyutuna göre ayarlıyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim. Şuraya da açılmasın diye arkadaşlar buraya tekrar ıslatıyorum. Şimdi böreğimizi tavamıza, tavamızdaki yağımız eridi arkadaşlar. Böreğimizi böyle tavamıza yerleştiriyoruz. Şimdi bunu kontrollü bir şekilde alt üst olarak pişireceğiz. Sonraki aşamada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kızardı böreğimiz. Şimdi tersini çeviriyoruz. Yağ atmamız gerekirse aradan şöyle az bir şey tekrar altında yağ kalsın diye atabiliriz. Böreğimizin altı da piştikten sonra kesip servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, tava böreğimiz gördüğünüz gibi pişti. Şimdi ben bunu alıyorum. Servis aşamasında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, patates kızartmamız şu anda kızarmış durumda. Serviste görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kahvaltı menümüzü bitirdik. Ee, görmüş olduğunuz gibi patatesli e, kızartmamız ve tava böreğimizi de yaptık.
Evet arkadaşlar, kahvaltı menümüzü beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.